kırk yedinci testin beşinci sorusu önümüzde. Bize diyor ki yazarın Eylül'de bulduğu eksiklik hangisidir? Eylül Mehmet Rauf'un romanı, hatta ilk psikolojik roman biliyorsunuzdur. Bakalım, zaten öyle başlamış. İlk psikolojik roman olması sebebiyle ayrı bir öneme sahiptir Mehmet Rauf'un Eylül'ü. Eser bir bakışın, gülüşün tahlilini sayfalarca anlatarak bir psikolojik roman olmanın hakkını fazlasıyla veriyor. Bir bağ evinde başlayan roman oradaki ortamdan bahsederek aile bireylerini de tanımamızı sağlar. Sonrasında tatilin devamı için yalıya geçiş. Ve işte öykünün tamamına yakın bölümünün anlatılacağı sahne. Suat'ın olgun, sevecen, anlayışlı, iyi niyetli, uysal halleri, Süreyya'nın ki Suat'ın eşi olur kendileri, şen şakrak, şakacı kişiliği ve Necip'in beyefendi olgun tavırları son derece başarılı bir şekilde anlatılmıştır. Ne var ki? Şimdi buraya kadar zaten bizim soruyla aslında pek alakası yoktu paragrafın. Biz şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Çünkü ne var ki düşüncenin yönünü değiştiren bir ifade. Buraya kadar olumlu eleştiriler yaptı. İçerikten bahsetti falan. Bakalım şimdi ne diyecek? Eylül, Halit Ziya'nın Aşk-ı Memnu romanını anımsatıyor. Anımsatmak ne demek? Benziyor demek. Yani bir şeye benzemekten bahsediyorsa eğer bu arkadaş nasıl bir şey değildir? Orijinal değildir. Yani özgün değildir. Taklit gibi görünüyordur. Devam edelim. Özellikle bağ evi sahnesinden sonra eseri önceden okumuş hissine kapılıyorsunuz. Demek ki yazarın Eylül'de bulduğu eksiklik özgünlük arkadaşlar. Çünkü özgünlük taklit olmamak demek. Biricik olmak, tek olmak demek. Ama burada böyle bir şey yok çünkü Aşk-ı Memnu'ya benziyormuş. Peki yalınlık nedir hocam? Yalınlık söz sanatı kullanmamaktır. İçtenlik anlatımın candan olmasıdır. Yoğunluk birçok anlamı bir arada vermek, sıkıştırıp vermek. Yoğun, hani öyle düşünün. Devam edelim. Açıklık ne? Açıklık da anlamın açık olması. Yani bir cümleden herkesin aynı şeyi anlaması. Eğer açıklık yoksa, yoksa anlatımda kapalılık vardır. Ama bunlarla ilgili hiçbir şey söylemedi. Bize dedi ki arkadaş bu Eylül romanı Aşk-ı Memnu'ya çok benziyor. Ben ilk defa okuyormuş hissine kapılmadım dedi. Bu yüzden de özgün olmadığını söylemeye çalıştı.